Merhaba arkadaşlar. Gene sizlerle güzel bir projeye imza atacağız ve Türkiye'de ilk defa bizimle beraber öreceğiniz harika bir projeyle sizlerin karşısına geldim. Daha evvel anlatmış olduğum hırkalardan, modellerden esinlenerek birleştirdiğim bir proje bu aslında. Sizlerin de çok çok hoşunuza gidecek. Çünkü genel olarak şöyle izleyici kitleme baktığımda tarz olarak birbirimize hep yakın olduğumuzu görüyorum. Gene Angora Gold ile çalışacağım ben. Sizler dilerseniz farklı bir ip kullanabilirsiniz. Kısaca girişte şunu belirtmek istiyorum. Bugün itibariyle başlamıyoruz projemize. Pazartesi günü itibariyle startı veriyoruz aslında. Ama sizler ön hazırlık yapıp pazartesi günü hazırlanıp gelmenizi sizlerden rica edeceğim. Angora Gold ile çalışacağımı belirtmiştim ben. Her zamanki gibi iki kat çalışacağız bu projeyi de ve 5 numaralı şiş kullanacağız. Misinalı şiş kullanan arkadaşlar çok daha rahat öreceklerdir bunu. Çünkü bütün bir hırka öreceğiz gene. Tıpkı aslı hırkada olduğu gibi yakadan başlayacağız ve bütün olarak indireceğiz dikiş kullanmadan. Onun için ben iki tane farklı renk ip kullandım. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi sarı, bir tanesi yeşil. Açık olandan koyu renge doğru bir geçiş yapacağız sizlerle beraber. Bu senenin ve muhtemelen önümüzdeki senenin en çok tercih edilen renk geçişli örgüleri çok revaçta. Özellikle yurt dışında. Ben de sizlerle beraber Türkiye'de böyle güzel projelere imza atmak istiyorum biliyorsunuz. <clears throat> Kusura bakmayın, ara ara sesim gidiyor. Malum kış şartları. Yapacağımız işlem şu. Angoralarımızı gene iki kat çalışacağız. Tıpkı aslı hırkada yapmış olduğumuz gibi 11 ilmek pat ilmeklerimiz olacak sağda ve solda. Kollarda da aynı şekilde pat ilmeklerini çalışacağız. 36-42 beden olarak anlatırken aynı zamanda 42 beden ve üstünün de açıklamasını yapacağım zaten sizlere. Hiç merak etmeyin. Çünkü genel olarak baktığımız zaman 50 beden hatta üstüne kadar ören arkadaşlarım var. Onları da mağdur etmek istemiyorum bu konuda. Bizlerle beraber başlayacaklar ve onlar devam edecekler. Ara ara böyle ne yapacağım? Şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız diye gene bölümler halinde yayınlayacağım. Pazartesi günü itibariyle bölümlerimiz yayına girecek. Bütün bölümleri oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz en rahat şekliyle. Çünkü ben yükledikçe oynatma listelerine peş peşe atacağım onları. Birinci videodan itibaren son videoya kadar oradan rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Hemen dilerseniz çalışmamıza başlayalım. Dediğim gibi açık renkte başlayacağım. Koyu renkte devam edeceğim. İki renk çalışacağımı belirttim. Daha farklı renkler kullanabilir misiniz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Sarı olarak hardal rengini tercih ettim ben. Gerçekten sevdiğim tonlardan bir tanesi. Hemen numarasını da vermek istiyorum. 02 arkadaşlar, bakın çok tatlı ve canlı bir renk. Her yaş grubuna ve her örgüye gidebilecek bir renk aslında bu. Hani gardırobunuzda bulunması gereken renklerden bir tanesi diyebiliriz aslında. İki kat çalışacağımı belirtmiştim. Hemen içinden çıkartıyorum biliyorsunuz ben ilmeklerimi. Şu şekilde şöyle biraz karıştırdıktan sonra şu şekilde çıkartıyorum ve devam edeceğim. Şimdi ilk başlangıç olarak ön patları çalışacağımız için şu kadarlık bir çalışma yeterli olacaktır bizlere. Hemen <clears throat> şöyle ipimizi de kenara alalım ve çalışmamıza başlayalım. Normal ilmek atımıyla başlayacağız. Bunun için en rahat ilmek atımı nasıl olabilir? Bakın, bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir kere doladık. Birincisi değil ama ikincisini bir olarak kabul ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 adet yeterli bakın. Daha büyük projeler için böyle tek tek sayacağım mı derseniz hayır, tabii ki saymayacaksınız. 10 adet ilmeklik bölümü hazırlarsınız. Bunu sürekli böyle katlar halinde hazırlayıp mesela şurası dersiniz 20, 30 falan şeklinde ayarlamış olursunuz. Burada kalan, şuradaki kalan ipiniz çok daha az olur. Bu da ekstra bir bilgi olsun sizlere. Hemen şöyle ilk ilmeğimizi şu şekilde attıktan sonra şişimizin üzerine geçirelim. Şimdi yapacağımız işlemde bakın şöyle tuttuğumuz anda bunu buradan şöyle çektiğimiz an, şöyle yaptığımız an, yani kısa ipiniz karşıda, uzun ipiniz önde olduğu zaman şuradaki kısa tuttuğunuz ip alttaki şu düğümü oluşturacak ip olacak. O zaman yeterli olmayacaktır. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Hemen iplerin yerini değiştirmeniz. Kısa olan ip sizden tarafa bakacak şekilde, uzun ip ise karşı tarafa bakacak şekilde şöyle konumlandırırsanız ancak bu teknik işe yarayacaktır. Hemen şöyle bakın. Şuraya gelen ip buradaki kullandığım ip oluyor. Aşağıdaki düğüm attığımız ip de normal uzun ipimiz. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle biraz tutmamız gerekiyor. Bakın 11.'yi şöyle tutarak, şuradaki yerden tutarak, videonun karşısında da bazen gerçekten çok zor oluyor. Evet, 11.'yi tamamlamış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi minicik bir ipimiz kaldı. Şimdi bu aşamada burayı arka yüz olarak kabul ediyorum ben. Hemen yapacağım işlem şu. İlk ilmeğimi ters ilmek olarak öreceğim. Şuradaki kalan, şurayı da birazdan saklamayı göstereceğim sizlere. Bir tane ters ilmek ördüm. Hemen yan tarafına geçiyorum. İkinci tersi örmeden evvel buradaki şu uzun ipi hemen alıyorum. Şuraya saklıyorum. Elimle tutuyorum çıkmasın. Angora ip olduğu için zaten birbirini tutacak. Saklanması çok daha kolay olacak. Bakın ikinci ters ilmeğim. Üçüncü ters ilmeğimi atmadan evvel bunu bu sefer aşağıya alıyorum. Şuradaki alana. Üçüncü ters ilmeğimi de oluşturdum. Şimdi bu ipi alıyorum. Zaten şurada bir yuvarlağı var. Evet. Şöyle. Bu sefer ipin karşı tarafı düz örgü olarak örüyorum. Buradaki iki ipi birlikte örüyorum. Çünkü ilmek olmayacak. Saklama ilmeğim olacağı için bakın bir tane düz ilmek örüyorum. Böylece hem başlangıcım çok sıkı oluyor, hem de bir daha buradaki iple uğraşmak zorunda kalmıyorum. Tekrardan ipin yönünü değiştirdim. Bir tane ters ilmek. Devam ediyorum. İpin yönünü değiştirdim. Bir tane düz ilmek. Tekrar bir tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek. Şimdi sol şişimde 3 tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeklerimi ters ilmek olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi çalıştırdım. Şuradan Evet. Bugün kendime oldukça şöyle dar bir alan seçmişim. O yüzden biraz şöyle düzelteyim. Biraz daha rahat bir çalışma ortamı oluştursun. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünde yapacağımız işlemler düz ilmeklerin hiçbirisini örmemek. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamında ikinci ilmeği örmeden aldım. Üçüncü ilmeği örmeden aldım. Bakın burada ipim en baştaki ilmeğimin arkasında. Hemen alıyorum, ön yüze çekiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1. İpin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmek örmeden alıyorum. Sağ şişime. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmek. İpin yönünü değiştiriyorum. Örmeden alacağım düz ilmek. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmek. Şimdi sol şişimde 3 tane düz ilmeğim kaldı. Birinci düz ilmeğimi örmeden aldım. İkinci düz ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeği olduğu için mecburen bu sırada, sadece bu sırada ön yüzlerde son ilmeği örmemiz gerekiyor. Şimdi böylelikle <clears throat> birinci sıramızı oturtturmuş olduk. Arka yüze gelince <clears throat> bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örmemiz gerekiyor. 3 tane ters ilmek. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön sırada zaten ördüm onu. Hemen ikinci ters ilmeğim. Üçüncü ters ilmeğim. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane düz ilmeğim. Tekrar bir tane ters ilmek. Tekrar bir tane düz ilmek. Bir ters, bir tane düz ilmek. Bu sefer bu sırada bakın 3 tane ters ilmeğim var. Hemen birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim ve üçüncü ters ilmeğimle sıramı tamamladım. Tekrardan ön yüze geçtim. Şimdi burada birazdan söyleyeceğim. Bunu 22 sıra boyunca öreceğiz. 22 sıra sonra ördükten sonra tekrardan farklı bir işlem yapacağız. Onun çalışmasını da hemen bir sonraki videoda yayına sokacağım. Bu ilk iki videoyu zaten 1 ve 2 olarak çalıştıracağım. Pazartesi günü ise bunun ön patın bitmiş haliyle beraber startı vereceğiz. Hep beraber çalışmamıza başlayacağız. Örgüyü şuradaki bakın düz ilmeklerin sayısı kadar, hep ön yüzde düz ilmeklerin yukarıya doğru sayısı kadar 22 tane hazırlayacağız. Zaten biraz sonraki videoda göreceksiniz. Şimdi tekrardan ön yüzden 3 tane örmeden aldığım düz ilmek, bir tane ters ilmek, örmeden aldığım düz ilmek, bir ters, Örmeden aldığım düz ilmek, bir ters, iki tane örmeden aldığım ters düz ilmek, bir tane kenar ilmeği için ördüğüm düz ilmekle beraber sırayı bitirip arka yüzde bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Hemen görüşüyoruz.